Merhaba arkadaşlar, ben Navek Okçuluk'tan Ramazan Yıldırım. Bu videomuzda sizlere Ases Quick Disconnect NS modelini tanıtacağım. Ases Disconnect, rodunuzu yayınızdan hızlıca söküp takabilmenizi sağlar. Ön rodunuzu açı vererek ağırlık merkezinin ayarlanmasına yardımcı olur. Bu açının daha eğik olması ağırlık merkezini ileriye doğru taşır. Ases Quick Disconnect 6000 serisi alüminyumdan üretilmiştir. Boyası eloksal kaplama bir boyadır. 0, 5 ve 10 derece açıları bulunmaktadır. Aynı zamanda 6 farklı renk seçeneği mevcuttur. Kutumuzun içerisinde bulunan parçalar: roda takılan Quick bağlantı vidası, yaya takılan 5/16 bolt vidası, rodu ve yayı birleştirecek Quick Disconnect aparatı. Standart disconnectlerde rod üst taraftan takılmaktadır. Ases Disconnect'i diğer disconnectlerden ayıran en önemli özellik yan taraftan takılıyor olmasıdır. Bu özellik atış esnasında oluşan titreşimlere karşı dayanıklılık sağlar ve gevşeme yapmaz. Quick Disconnect genellikle makaralı yaylarda kullanılmaktadır. Tercihen klasik yaylarda da kullanabilirsiniz. Bu videomuzda Ases Disconnect NS ürününü anlattık. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere.